Evet sevgili bahis severler, on sekiz Kasım Çarşamba gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Her zaman yaptığımız gibi yine uyarılarımızı yapalım. Tabii ki yüksek bütçeli e, oynamayalım. Biliyorsunuz milli maçlarda her an her sürpriz çıkabiliyor ve oyuncular seyahat ediyorlar. iki üç günde bir maç yapıyorlar. İşte korona testi pozitif çıkanlar oluyor vesaire vesaire. O yüzden her zaman dediğim gibi yine düşük bütçeli gidelim ve zaten daha önce cumartesi pazar videolarımızda da hem yüksek oranlara gittik hem de düşük bütçeli oynadık ve şansımızın da yardımıyla tamamen cumartesi gününü full geçirdik. Yine Instagram'dan da takip ettiyseniz orada da paylaştım zaten. Yani yedi tane maç paylaşmıştık, hem de yüksek oranlı. Malta galibiyeti bir elliden, işte San Marino iki buçuk alt bir otuzdan, Lüksemburg maçı karşılıklı gol var bir yetmiş beşten, İsviçre İspanya bir otuzdan, üç buçuk alt biraz sağlama gittik. Almanya'da ilk yarı bir yaptık, oran yükselttik. İşte İsveç Hırvatistan karşılıklı gol var bir yetmişten. Portekiz Fransa en çok gol ikinci yarı diye tam da öyle düşündüğümüz gibi oldu. İlk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı Fransa bir sıfır yendi bir doksan beşten, o da geldi yedide yedi şeklinde. Pazar günü de baktığımız zaman Hollanda Bosna Hersek'te ben Hollanda'nın iki sıfır ya da üç sıfır kazanacağını düşündüğüm için iki üç gole gidelim demiştim ama bir de gol yiyince üç bir bitti. O maçımız başarısız oldu. Türkiye Rusya'da yine karşılıklı gol varımız bir yetmiş beşten. Moldova Yunanistan'da iki üç golümüz bir altmış beşten. İşte Avusturya Kuzey İrlanda'da iki üç golümüz bir yetmiş beşten. Romanya Norveç maçı iptal oldu biliyorsunuz. Danimarka İzlanda'da ilk yarı birimiz yine bir altmış beşten. Başarılı oldu. Belçika İngiltere'de tabii karşılıklı gol varımız gelmedi. İngiltere gol atamadı ama yüksek orandan yine de bir ev sahibine bir buçuk üst denemesi yapalım demiştik. iki sıfır kazandı Belçika'da. Tam iki orandan o da başarılı olmuş oldu. Burada da bir buçuk yanlış gibi bir şey oldu yani. Ee, dediğimiz gibi yüksek oran denemelerine devam ediyoruz. Yine uygulamamızda da yönetmenim ekranda paylaşmıştır. Bazen kupon, yani az kupon paylaşıyoruz. Birer kupon paylaşıyoruz. Orada bir gün tutuyor, bir gün tutmuyor ama amorti ediyoruz yani yüksek oranlı paylaştığımız için. Cumartesi pazarı böyle şansımızın yardımıyla gayet güzel bir şekilde geçirmiş olduk. Tabii iş yoğunluğumuzdan dolayı salı ve cuma günlerine ait video çekemiyoruz biliyorsunuz. Bunu her videomuzda söylüyorum. Ayrıca uygulamamızla ilgili iOS'çular devamlı soru soruyorlar Instagram'dan, işte yorumlardan. Her zaman söylüyoruz, bu yazılımla ilgili bir sorun olduğu için Apple Store'a kabul ettirmek zor oldu. Yani bu uygulamamızı henüz kabul ettiremedik. Bazı sorunlar yaşıyoruz ama çalışıyoruz. Ne zaman olacağı belli değil. Bir haftaya da olabilir, üç haftaya da olabilir, bir ay sonra da olabilir ama iOS'çuların da uygulama kuponlarımızı gördüğünü her videomda söylüyorum. Şurada çıkan tanıtım videosuna, uygulama tanıtım videosuna ileri alarak şöyle bir göz attığınızda orada ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum onların da uygulama kuponlarımızı nerede gördüklerini diyelim. Tabii orada bir kazandırma garantimiz ya da zengin etme garantimiz yok. Normal kuponlarımızı sizlere burada paylaştığımız ya da ekstra bilgilerin olduğu, ekstradan sonradan çıkan bazı maçlarla ilgili kupon tavsiyelerimizde bulunuyoruz. Hani e, günün kale maçları, işte Serdar ve Derman'la birlikte ideal kuponlar, bazen hafta sonları sistem kuponları filan. O şekilde yani.
Cüzi bir miktar. O da uygulamanın e, belli bir bedeli olduğu için öyle bir miktar yani. Onu da hep beraber karşılıyoruz. Dostlarımız da zaten onlar için yaptık. Herhangi bir sorun olmuyor. Çarşamba günü de beş tane karşılaşma seçtim. Gollü olabilecek karşılaşmaları seçmeye çalıştım. Bunların içinden iki tanesini bile alsanız bir yetmiş beş oran var zaten. İkili bir kupon yaptığınız zaman her zaman diyorum riski aza indirmek için ikili ya da üçlü e, kuponlar yapın. Çok fazla maç koymayın kuponunuzda. İki tane bir yetmiş beşi bir araya getirdiğinizde zaten üç sıfır altı gibi sanırım öyle bir oran yapıyor. O yüzden birini ikili, birini diğer üçünü de üçlü olarak değerlendirebilirsiniz. Kafanıza yatıyorsa tabii siz de aynı fikirdeyseniz diyelim. Bu aralarda arkadaşlar yani sağlık her şeyden önemli biliyorsunuz. Bu maskeye, mesafeye, hijyene çok dikkat edelim. Bir patlama yaşanıyor. Yakın dönemde de yine bazı kararlar gelecek herhalde. O yüzden mümkün mertebe yine tabii işimize gücümüze gidiyoruz, çalışıyoruz ama hani kalabalık mesafelerde, kalabalık ortamlarda bulunmamaya çalışalım. Dikkat edelim. Havalar da Antalya'da da serinledi. Ben de biraz kırgın gibiyim, hasta olacak gibiyim, üşütecek gibiyim ama dikkat etmekte fayda var. Özellikle bu dönemde daha hassas olmak lazım. Tabii maçlara geçtiğimiz zaman dediğim gibi mesela e, ilk Sırbistan-Rusya maçıyla başlayalım. Tabii ilk maçımız Sırbistan-Rusya maçı. Şimdi bizim grubumuzda şöyle bir şey var. Bizim hala grup lideri olma şansımız var. Bizim Macaristan'ı yenip Sırbistan'ın da Rusya'ya çelme takması lazım ki puan olarak biz dokuz puana ulaşalım, lider çıkalım. E son oynadıkları mücadelelere baktığımızda şimdi Rusya bizimle oynadı. Kırmızı kart görmeseydi yenebilir miydik? Bence yenemezdik. Bir Polonyalı hakem vardı ki sanki oraya Türk hakem koysanız bize yardımcı olsa bu kadar olur yani. Bence ne kırmızı kart kırmızı kart ne de Ozan'ın kazandığı penaltı penaltı değil yani bana göre. Biraz da şansımızın yardımıyla, hakemin de yardımıyla galip geldik. Sonuçta sonuca bakalım. Geldik. Her zaman da bizim aleyhimize oluyordu hakem hataları. Bu sefer de lehimize oluversin yani. Macaristan-Sırbistan maçı da tam öngördüğümüz gibi bir birlik skora göre e, yorumlamıştık. Karşılıklı gol varı da orada kuponumda değerlendirmiştim. Görmüşsünüzdür uygulamada. Burada sizlere vermiş miydim hatırlamıyorum ama neyse burada e, Sırbistan'ın Rusya'ya çelme takmasını bekleyeceğiz. Tabii onlar da grup sonuncusu olup da bu UEFA Uluslar Ligi'nde öyle bir şey var biliyorsunuz. İşte üst lig, alt lig düşüyorlar, çıkıyorlar filan falan, ne kadar gereksiz de olsa bazı takımlar önemsemese de onu bekleyeceğiz. Sırbistan'ın Rusya'yı yenmesini. Rusya'da tabii eksik de var. Defansta e, yine Semenov'un kırmızı kart cezası olduğunu söyleyelim. Zaten ileri uçta da Zuba'nın e, bir şeyi vardı biliyorsunuz. Bir skandalı vardı daha doğrusu, ondan dolayı kadro dışı kalmıştı. Rusya'nın da baktığımız zaman ne kadar genç, dinamik on kişi bile kalsalar ve e, dayanıklı mücadeleci yapısıyla sonuna kadar gol kovaladığını gördük. on kişiyleyken bile ben canlıdan Rusya'nın golüne girdim bir seksen beşten mesela. O derece gol atacaklarını düşünüyordum. Attılar da. E, Rusya'nın burada gol bulabileceğini düşünüyorum. Ben isteyen Rusya golünü sadece alabilir. Atıyorum hani ev sahibi gol yemesi hayır var ya. İsteyen bunu alabilir. Onun bir otuz oranı var ama ben her zaman yüksek oranları hani milli maçlarda düşük misli yapıyoruz zaten. Yüksek orana gidelim diye Sırbistan'ın da gol atmasını ben hani son kozlarını oynayacak, düşmemek için yenmeye çalışacaktır diye. Rusya'nın da defansı öyle aman aman bir defans değil. Eksiği de var. O yüzden karşılıklı gol var, değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Ben bir yetmiş beşten bunu İlk maç olarak öneriyorum. Macaristan-Türkiye maçında da hani Cengiz falan e, kadro dışında kaldı. E, kadrodan çıkarıldı. Ama ileri uçta belki Yusuf'u görebiliriz bu sefer. Yaratıcılıkta belki bize yardımcı olabilir. E, Zeki Çelik, Cengiz Ünder yok tabii kadromuzda. Onu söyledik. Macaristan'da zaten e, Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi garantiledi. Moralliler onlar da. E, burada ilk maçta da yani Macaristan'ı izlemiştik biliyorsunuz. Bizim de defansta yaptığımız hatalar ortada. Tamam, belki ileride problem yaşamıyoruz, gol atıyoruz ama defansif anlamda hala hatalar yapıyoruz eksiklerden de kaynaklı olarak. O yüzden Macaristan'ın da gol atmasıyla beraber ben yine her Türkiye maçında olduğu gibi karşılıklı gole, karşılıklı gol vara gideceğim. Yani onun da bir altmış beş gibi güzel bir oranı var. Dediğim gibi bu beş maçın sadece bir yetmiş beşleri bile alsanız ya da bir yetmiş beş, bir altmış beş bu ikisini alsanız, diğer üçünü kombinleseniz öyle alternatif düşük misli geçirebilirsiniz. Polonya-Hollanda mücadelesi üçüncü maçımız. Burada da baktığımız zaman grupta ikisinin de yenmesi gerekiyor grup liderliği için. Bu anlamda ona göre bir futbol oynayacaklardır. Dediğim gibi eksiklere değinmiyorum. Yine bakmak lazım son e, haberlere falan, hani kadroda çıkarılan edilen var mı? Oraların bilgisi şu anda yok. Ben sadece gruplardaki durumlarına göre, oynamış oldukları futbola göre değerlendiriyorum. Hani Hollanda Bosna Hersek'i yendi, Polonya İtalya e, gol atamadı. Bir de kırmızı kart cezalısı var tabii. Goralski cezalı ama burada dediğim gibi gruptan e, çıkabilmek adına ikisi de yenmek için oynayacağı için bu da bana hücum futbolunu hani oynayacaklarını düşünüyorum. İki tarafında Polonya'nın da goller için saldırmasını düşünüyorum. Bu anlamda zevkli, tempolu, bol gollü bir mücadele beklentim var. İnşallah öyle geçer. bir altmış yediden iki buçuk üstü önereceğim. Dördüncü maçımız Avusturya-Norveç mücadelesi. Bakalım Norveç bu sefer maç oynayabilecek mi? Yine iptal olmuştu mücadelesi biliyorsunuz. Avusturya'da son dakikada Kuzey İrlanda'ya attığı penaltı golüyle kurtarmıştı galibiyeti. Orada da iki üç golümüz güzel bir şekilde gelmişti. bir bir bitse de geliyordu. Gerçi biz tarafa girmemiştik ama burada da Avusturya lider, Norveç yine yenmeye çalışacak tabii onları. Dediğim gibi maçta oynamadılar. İptal olmuştu. Yine Sörloth ve Haaland ikilisi oynarsa yine e, burada Avusturya'ya zorluk çıkarabilirler diye düşünüyorum ben. E, tabii bunlarla beraber Joshua King de oldukça formda. Dediğim gibi burada da yine bol gollü bir maç bekliyorum. İki tarafının da golleriyle beraber inşallah öyle olur. Yenen en azından tek başına bile üç sıfır yapar inşallah. O yüzden iki buçuk üste gittim. bir kırk orandan bu maçta da. Son olarak Belçika-Danimarka maçını e, ele aldım ben. Yine yüksek orana gideceğim burada. Belçika güzel bir şekilde İngiltere'yi yendi. Pozisyonlar da verdi. Danimarka'da yine İzlanda karşısında düşündüğümüz gibi e, hem ilk yarı birimizi getirdi. Ben mesela uygulamada bir ve bir buçuk üstü kullanmıştım oran arttırmak için sanırım. E, doksan artı ikide yine galibiyeti de kurtardılar. Burada da yine grup birinciliği için savaşacaklar. Danimarka'da Belçika yenmeye çalışacak ama yenebilecek mi? Bence biraz zor. Belçika çünkü oldukça formda, belki de şu anda dünyanın en e, iyi milli takımı şu anda en formda. Yine onlar da normal oyununu oynarlarsa, Danimarka'da açık futbol sergilerse Belçika'da bu da açıkları değerlendirecektir. Belki Danimarka'da gollere yardımcı olursa burada da yüksek orandan iki buçuk üste gittim ben bir yetmiş beşten. Dediğim gibi bugün beş tane maç yorumladım. Birini ikili, birini üçlü olarak alabilirsiniz. Üçlünün yanına işte Norveç, Avusturya iki buçuk üstü koyup hangi ikili seçeceğinizi kendiniz karar verin artık. Birini ikili, birini üçlü, iki alternatif kupon beş on liralık yapılabilir.
gibi geliyor bana. Çarşambayı da böyle geçtirdik. Perşembe maç yok zaten. Cumalarda biz video çekemiyoruz. E, Cumartesi videomuzda Cuma günü görüşeceğiz tekrar. Cuma günü hafta sonu videoları yayınlanmaya başlıyor akşamdan itibaren biliyorsunuz. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle destek olursanız seviniriz efendim. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar. Çıkan fotoğrafıma da tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.